Hani Hristiyanlığı geç. Hak kitapla bile alakası yok. O günkü sohbet
Şu sohbetin 70 katı. Çünkü niye?
O gün herkes bir tarafa gidiyor. Kimisi tombol oynayacağım diyor. Kimisi milli piyangoyu bekliyor. Kimisi fuhuş içerisinde, kimisi içki içerisinde, kimisi başka bir şey.
Herkes bir günaha tutturmuş gidiyor.
Hazır yılbaşı yaklaşıyor. Emri bil marufu Allah rızası için yapmaya gayret edelim. Lütfen rica ediyorum. Yani benden ne olur ki demeyin. Siz de burada duyduğunuz ayeti, hadisi gidip okuyacaksınız. Bu. Bir çoluğunuzu çocuğunuzu kurtarın bir kere. Yeğeninizi torununuzu kurtarın. Efendi Hazretlerimiz kürsüde buyururdu ki bir kimse diğerine yılbaşı diye bir yumurta hediye etse kafir olur. İbn Abidin'i de kaynak gösterirdi Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Bu işin şakası yok. Yılbaşı özel namına ne varsa bunları yapmayın. Merak uyanır. Telefonunuzda Instagram var, Facebook var, YouTube var. Merak olur. Bir bakayım ucundan dersin. Baktığın anda da Azrail Aleyhisselam'la karşı karşıya gelebilir misin, gelemez misin? Cevap gelebilirsin. Var mı böyle bir ihtimal? Var. Aman Allah muhafaza. Bir o anda bir gitsen imansız gitme tehlikesi var. Şakası var mı bunun? Ben bu hafta herkese ilan ettim, rica ediyorum. O gece kesinlikle televizyon açmayın. Radyoları açmayın. Telefonunuzdaki bu sosyal medya hesaplarını silin. Rica ediyorum sizden. Çünkü ben sizden para beklediğim için bunu söylemiyorum. İmanımızı tehlikeye sokabilir. Allah-u Teala ayaklarımızı iman dairesinde sabit kılsın. İmansız gitmekten bizi muhafaza eylesin. Hem kendimizi kurtaralım hem de bir eşimizi, dostumuzu kurtaralım. O günkü sohbet şu sohbetin 70 katı. Çünkü niye? O gün herkes bir tarafa gidiyor. Kimisi tombol oynayacağım diyor. Kimisi milli piyangoyu bekliyor. Kimisi fuhuş içerisinde, kimisi içki içerisinde, kimisi başka bir şey. Herkes bir günaha tutturmuş gidiyor. E sen öyle bir dönemde herkesin bir tarafa gittiği yerde Allah dersen bu daha faziletli olur diyor tefsir kitapları. 70 kat daha sevabı vardır diyor. Şu sohbet bak bu sohbet sevabı var mı? Var. Bunun 70 katı 31 Aralık gecesi sizi bekliyor. Allah istifade edebilenlerden eylesin. O yüzden hem siz hem de yanınızda biri. Bir insanın daha daha fazla günah işlemesi bu memleketin vallahi ekonomisine de zarar veriyor, insanına da zarar veriyor, devlet anlayışına da zarar veriyor. Çünkü biz nasılsak öyle yönetiliriz. Gerçeği ve olgusu önümüzde duruyor. Biz kendimizi düzelteceğiz ki yönetim de düzelecek, devlet de düzelecek, millet de düzelecek. O yüzden aman canım ben birini çağıracağım ne olacak ki demeyin. Bu müdahaleniz ülkeye müdahaledir. Allah cümlenizi muvaffak eylesin. Amin. Bak bir insan diyor Ayetel Kürsi okusa 40 ev önden, 40 ev arkadan, 40 ev sağdan, 40 ev soldan Allah-u Teala o mahalleye güvenlik, eman indirir diyor. Bir kişi okusa etkisi bütün mahalleyi söyleyin kapsıyor. Bak ne oldu? Kazandık, beraber kazandık. Bir insan diyor evine girdiği zaman Boş da olsa selam verip ardından 3 tane İhlas-ı Şerif okursa, ardından salavat-ı şerife çekerse Allah-u Teala o eve öyle bereket, öyle para nasip eder ki komşularına da Allah o bereketi sirayet ettirir diyor. Bak, kazanıyoruz, beraber kazanıyoruz. Ama bir insanın bir namazsızın huzursuzluğu da o mahalleyi, 7 mahalleyi kapsar. Kaybettiğimizde de beraber kaybediyoruz. Bu gençlik beraber gittiği zaman hepsi beraber gidiyor. Hakkı söylemekten korkmayalım. Çekinmeyelim. Tabii güzel söyleyelim. Milleti vay senin kafir falan, haşa. Adam bu sefer daha da çok gavurluk yapabilir. Çok eleştirmeden. Biz ve ma aleyna illel belagul mubin. Bak kardeşim. Men teşebbehe bil kavm fehu minhu. Her kim bir kavme benzerse o da ondandır. Hadis. Ayet okuyalım. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Zalimlere, kafirlere, fuccara meyletmeyin. Meylederseniz ateş sizi kapar diyor. Bak bu da ayet kardeşim. Bayram kimin bayramı? Hristiyanların bayramı. Bizim bayramımız değil. Bizim ürettiğimiz bir şey değil. Bizden çıkan bir şey değil. İslamiyet'e ait değil. Bizim bayramımız iki tane. Kurban bayramımız var. Ramazan bayramımız var. Budur. Ötesi bizim değildir. Kutlarsak onlardan oluruz ve ateş bizi kapar. Bunu söyleyelim. Hatta diyor ki Roma'dan çıkan bir şeydir bu. Romalılar Hristiyan olmadan evvel İskandinav ülkeleri var. İşte İsveç, Norveç, İskoçya, bu Vikingler falan var böyle eski onlarda. İşte bu adamların saç tarzları bir değişiktir. İnsan eti de yerler, insan da keserler. Odin diye bir tanrıları vardır bunların. 4-5 tane inanırlar. Ona kurban olarak insan keserler. Böyle insanlık dışı bir kavim bunlar yani. Bu Romalılar da pagandı işte. Onlara pagan deniyor. Pagandı bunlar. Sonra Hristiyanlığı seçtiler. Bunların o paganken 25 Aralık'la 5 Ocak arası bayramları vardı. Kutluyorlardı. Hristiyanlığa geçince dediler ki ulan biz şimdi neyi kutlayacağız? Ne yapalım, ne yapalım? Bizim o bayram günlerimizi Hristiyanlığa uyarlayalım. Buna da bir kulp bulalım. İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kutluyoruz diyelim. Ama yine içelim, eğlenelim, kuduralım. Dolayısıyla bu bayram Hristiyanlığa bile dayanmıyor. Putperestliğe dayanıyor bu yani. Hani Hristiyanlığı geç. Hak kitapla bile alakası yok. Bu Yahudi ehli kitapla bile alakası yok. Direkt putperestlikle alakalı. Hiçbir alakası yok. Bu tarafa gel. Noel Baba diye bir adam üretmiş bunlar. Ben bunu araştırıyorum, bakıyorum. Aziz Nikola diye bir herif. Herif Antalya'da yaşıyor. Bizim Türkiye Antalya'da. Bir rivayette Hatay'da yaşamış. Şimdi bakıyorsun adamın rengeyi var. Ulan Antalya sıcak yer. Rengeyi nerenin yeri? Kutupların hayvanı. Ulan ne başı belli ne sonu belli. Ne sağı belli ne solu belli. Hani diyor hoca efendi, adam olsa diyor bacadan girmez diyor, kapıdan girer diyor yani. Bununla da alakası yok. Bunun da başı belli sonu belli değil. Böyle anlatalım da birini daha kurtaralım. Ne var yani?
Allah-u Teala bizi bu konuda muvaffak eylesin. Böyle emri bil maruf yapalım. Hakkı söylemekten geri durmayalım. Ve la yakafune levmete laim. Hiçbir tenkit edicinin ihtirasından çekinmeyin, korkmayın, tenkidinden çekinmeyin. Allah için hakkı konuşmaya gayret edin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.